Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinden Altın Öğütler. Ey dünya nimetleriyle nimetlenenler! Çok yakında nimetlerinizden ayrılacaksınız. Çok yakın zamanda malın bitecek. Gözün görmez olacak. Aklına halel gelecek. Yemen içmen azalacak. Gözlerin can çeken şeyler görecek. Ama sen onları yiyemeyeceksin. Eşin, dostun, çoluğun çocuğun sana kızacak ve ölmeni isteyecekler. Üzerine gamlar, kederler atılacak. Dünya senden uzaklaşacak. Ahiret sana yaklaşacak. Eğer senin salih amellerin olursa o seni karşılayacak ve bağrına basacak. Eğer böyle değilsen yerin kabir çukuru, barınağın cehennem olacak. Bunlar boş değil. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gerçek hayat ahiret hayatıdır.